Dostlarım hepinize merhaba. Bugünün videosuna hoş geldiniz. Bugünün videosunda Gandalf'ı tımar yapacağım. İlk defa geldiğinden beri tımar yapacağım. Bu arada kahverengi kafalı koyunumuz geldi, bizi rahatsız ediyor. Isırmayacaksın değil mi beni? Bir şey yapmayacağım bana. Dostlarım atlar çok akıllı hayvanlar. Sizin korkunuzu hissediyor. Bir de bu Gandalf birazcık şey bir hayvan. Ee, Magnum gibi değil dostlarım. Biraz hareketli bir hayvan. Ha, dur, dur bak. Tarayacağım seni, tamam mı aslan? Gel biraz daha geç şöyle. Heh. Aferin, aferin, aferin kızım. Burana ne oldu senin? Ha? Burana ne oldu? Dur, dur, dur. Gandalf kardeşin tımarını yaptık. Ha Gandalf, dur, dur, dur. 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 Baba hafiften ısırmaya yelteniyor. Şşt, yapma. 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 Şşt. Dostum bazen at şey yapıyor işte böyle. Bu hoşuma gitmiyor benim. Bakın kulaklarını kıstı. Tamam. Bakayım. Tamam aslan. Dostum şimdi biliyorsunuz Kasım ayındayız. Ateş yakmak serbest. O yüzden o arka taraftaki o, o çöp, işte araziden kalan eski küçük ağaçlar falan, onları şu an yakmaya başladım. Herkül gel. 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 Herkül kardeş orada takılıyor. Şurada. Şunu da alalım. Gel. İşte dostum şunlar var ya, bakın şu dal, çıra bilmem ne, bunları topluyorum. Kürekle atıyorum. Herkül ne haber dostum? Bakalım bir kulübesine. Şimdi gidelim.
Bak ben çıkınca oradan çıkıyor beyefendi. Kulübene git yatsan oğlum. Koca kulübe yaptık adama, hala orada yatıyor. Dostum buraya işte bu çöpleri möpleri, bakın şu yerde çıralar mıralar var ya. Bunları yakıyorum. Uh, bayağı da sıcak. Şimdi biliyorsunuz ormanda kaldığımız için dostum ormanın ortasındayız. Hep de kızılçam. O yüzden ateş yakmayı birkaç kere yaktım ateş, aslında yasaktı. Ama çok çöp var dostum ama asıl yakma zamanı şimdi serbestken bu işleri yapıyorum. Şuralardaki işte o çöp ne varsa onları atıyorum. Ki hani kepçenin işini kolaylaştırıyorum. En azından bu tarafın işin çoğu yapılıyor. Tabii yine bir kepçe işimiz var dostum bu tarafta. Özellikle şu kısımda. Onları da ayarlayacağım. Ama iyi oldu şu şekil. Benim hesabıma göre bu arazide yaklaşık bir yirmi beş saatlik bir kepçe işi daha var dostlar. Yani istediğim gibi çıkması için. Şuradaki taşlarla istinat duvarı yapmak istiyorum. Bu arada bir arılara bakalım ya. Unuttum. İhsan abi arıların üstüne branda yap dediydi. Hani yağmurdan şey yapsın diye. Şu an arılar kış modunda. Bakın dostlar burada büyük büyük taşlar var. Ben bu büyük taşları Şşt, dur. İstinat duvarı yapacağım. Bakalım kovanda durum ne? Tabii ki kapağını açıp bakmayacağım dostlarım ama. Lan yağmur yağdı ya, arıların hepsi içinde herhalde. Uf, dikkat ediyorsanız yağmurlar yağdı, her yer yeşil olmaya başladı dostlar. Şu büyük kayaları burayı ya boş bırakacağım, bakın şöyle de olabilir. Burası zaten yüksekte. Şu taşları geriye attıracağım. Yani şu arıdan hizayla bir duvar yapacağım. O telin bu tarafından buraya, burayı da ayrı bir kullanma alanı yaparız. Artık tavuk mu besleriz bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız. Şu büyük taşlar kalkacak hep. Aslında şunları da yakmam lazım. Acaba şunları da mı yaksam? Taş olsun istiyorum da ot olmasın dostum. Bir deneyeyim. Bir deneyelim. Daha yeni yağmur yağdı ya. Tutuşmadı. Ulan yazın yapsam var ya dostum tak diye tutuşuyor anasını satayım. <coughs> Ama bir tutuşursa da sönmesi zor oluyor zaten. O yana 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 kurutuyor. Şöyle bir biraz çekeyim çakma. Bakın. Dostum yoğun uğraşlar sonucu yakamadım. Ben de vazgeçtim yakmaktan. Buradakileri toparlayacağım. Bu noktaya bir yere burada bir ateş daha yakacağım. Ki bu sefer bu etrafı temizleyeceğim. Orada fazla borumuz var. Onunla ana Magnum'a bak. Lan Magnum kafayı çıkartmış bak. Canavar ya. Bir bakayım ateşin durumuna. Bayağı var dostum. Ben bunu yaktım. Yani bayağı yandı. Sonra tabii videoyu açtım. Bayağı büyük bir ateş olmuştu. Bu ne güzel sıcacık buraya. İyi oldu ya, şu otlardan kurtuluyorum. Yalnız şuradakileri çekmem lazım. Ki ateşe. Bir dakika, şunu oynatabilir miyim ki? Taş var anasını satayım. Biraz kürekle üstüne atacağım. Dostum oraları biraz yaptım. Şimdi tırmıkta şu kaba odunlar var bakın, çıralar. Onları alacağım. Temizleyeceğim bu alanı. Bakın zincir. Sonra da zincir alıyoruz anasını satayım. Şurada. Ne yapıyorsun sen, oraya mı takıldın? Gel aslan. Ne haber? Dostum bunların sularını devamlı gözümüz böyle işte. Sularını değiştiriyoruz bu kardeşlerin. Döküyorlar, bir şey oluyor. Bir dahaki yıl yani ilkbaharda bu sula olaylarına da dikkat edeceğim. Bu arada dostum Herkül buradan gidecek. Herkül'ü sahiplendireceğim. Ben sadece e, başka bir ırk burada Blue Cheese'i besleyeceğim. E, Fifi var. Ondan sonra bir tane daha av köpeği alacağım. Herkül'ün gitme nedenine gelelim dostum. Herkül'ü salamıyoruz. Çünkü Dışarıya aşırı bir adamcılığı var. Hani başımıza iş almak istemiyoruz dostlarım. Herkül'ü seviyorum. Güzel bir köpek. Ama bizde yeterince o ilgiyi görmüyor. O yüzden bağlı. Bir de zaten adamcı köpeğimiz var. E, çığlık adamcıl dostlarım. Yani mesela yabancı birine saldırıyor. O yüzden öyle bir karar aldım. Hani Herkül burada ağaçta bağlı olsun istemiyorum. Ben Herkül alma niyetim adamcıl olduğu için. Ama dostlarım bir tık uyum sağlayamıyor buraya. Artık tek e, şeyden gideceğim. Kangal. Üzülenler olabilir. Kusura bakmayın. Ha, şurada hazır var zaten dolmuş. Dökelim şunu. Hatta diyorlar Herkül yazık hep bağlı duruyor. Evet. Artı dostlarım Herkül çok da kavgacı bir köpek. Mesela çavuşla falan çok uzun kavga ediyor. Bir de güçlü bir köpek, ayırması dert. O yüzden bu kardeşi de dur. Tam dur. Dur dur. Al, taze suyum var şimdi. Bu zinciri alalım buradan. Ulan etrafı arasak neler var. Bu arada bakın koyunların mineral taşını ağaca astım. Herkül kardeş. Dostlarım ekibimiz az olsun öz olsun istiyorum. Benim köpekler var burada. Abimin köpekleri var. Sayı köpek sayısı şu an nereden baksanız on bir on iki tane köpeğimiz var. O yüzden ee, zaten yavrular gidecekti. Gecikti. Ama herhalde bu akşam mankenle hostes dostlarım Kamil arkadaşımıza gidiyor. Belki orada da video çekerim. Çok karanlık olmazsa. Ve emin bir ellere gidiyor. Sürekli onlar da gidip, yani sürekli değil de iki haftada bir ziyaret de yapabilir. Çünkü iyi bir çocuk. O alıyor hostesle mankeni. Manken harika bir köpek dostlarım. Ve büyüdükçe de güzelleşti. Ve bir kangal köpeğinin yapması gereken her şeyi yapıyor. Ee, çok güzel sürüye gidiyor. Şey tepkilere başladı yaban hayata. Ekip olarak çalışma şeyi var. O yüzden kafam rahat gideceği yerde.
Dur. Bak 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 havlıyor. Dur aslan dur. Şşt, şşt. Hay geç. Geç. Ya anlamadım, tek bir şey var kafama takılan. Bu kuzunun karnı kocamandı dostlar. Yalnız kuzunun karnı küçüldü ya. Anlayamadım niye böyle oldu. Bunu bir veterinere bir görüşeceğim. Dostlar burada da videomu bitireceğim. Çünkü rutin çok işler var. Hepsini kameraya koyup çekemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.